Evet, evet efendim. Oldukça büyük bir yerimiz var. 800 kişilik bir müzik tesisi efendim. Evet, cuma akşamı, cuma akşamı.
Ne diyor?
Programına bakıyor. Alo, dinliyorum efendim. Harika, harika efendim. Bizi kırmayacağınızı biliyordum. Tabii, tabii rakama gelelim efendim. Nedir rakam? Anlıyorum efendim, anlıyorum. Biraz indirim yapamaz mıydık da? Tamam, tamam efendim, ben döneceğim size, döneceğim. Hoşça kalın.
Ne oldu? Gelmiyor mu?
Geliyor. Geliyor da acaba bankalarda İbrahim Tatlıses kredisi diye bir kredi var mıdır?
Abicim bu daha ayarlamamış bile ya.
Nereye gitti bu şimdi böyle koşa koşa?
Vallahi bilmek istemezsin Kudret amca.
Niye?
Bu cuma İbrahim Tatlıses bizim oğlanın açtığı bara gelecek. Siz de gelirsiniz değil mi?
Anne, Afife Hanım Pavarotti diyor, sen ne diyorsun?
Yo yo, geliriz. Güzel bir sese hiçbir zaman itiraz etmem.
O zaman Kadir'i arayalım da yer ayırsın. <laughs>
Bugün oraya gittim, bana bir şeyden bahsetmediler. Geleceğinden emin misiniz?
Gelecek efendim, %100.
O zaman biz de dinlemek isteriz.
En iyisi ben önden bir yer ayırtayım size.
Tamam Ersan Bey, tamam. İki kişilik yerde onları ayırtırım. Tamam, tamam. Hadi hoşça kalın. Ben yandım, ben bittim, ben mahvoldum. Ben nereden bulacağım bu kadar parayı ya?
Menüye karar verdik mi?
Vermedik daha kaptan, vermedik.
O zaman 30 kilo et aldırıyorum. Et yaparım.
Saçmalama kaptan ya. Ben zaten batmışım, bir de sen mi batıracaksın beni?
Uy, ne verecek o adamlara? Adama 200 lira veriyorlar.
Olabilir. Kabak, mavak, fasulye bir şey aldır, haşlarsın verirsin. Ya diyet tabağı diye bir şey var. Yanına bir de kepekli makarna yap, olsun bitsin.
Uy, koskoca İbrahim Tatlıses çağırıyorsun ha buraya. 3-5 kilo et bile almıyorsun. Ne biçim adamsın sen ulan he? Tövbe tövbe.
Ulan müşteri tamam, yemek tamam, içki tamam. İbrahim Tatlıses'in sahneye çıkacağı akşam İbrahim Tatlıses eksik.
Son defa söylüyorum, bu masa bizim efendim. Yok. Evet. Sen mi getirdin?
Sen gel.
Biz bunu ayırdık.
Ama nasıl olur
Böyle yapmayın, demagoji yapmayın. Ben oturuyorum. Ayıp olur.
Babacığım tamam, Ersan.
Kaptan, Kadir abiyi gördün mü?
Kadir abinin nereye göreyim ben? Ulan sabahtan beri içeri çatışıyorum mutfakta da. Al bunları al.
Allah'ım yarabbim ya, nerede bu adam? Kardeşim vallahi İbrahim Tatlıses geldi ya.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Ya ne söyleyeceksin be?
Kuliste var ya kuliste.
Ne var kuliste kardeşim?
Bir taş attım pencereye tök dedi. Anası çıktı kızım evde yok dedi. Vay vay anası çıktı kızım evde yok dedi. Vay vay İnanmazsan gel yukarı bak dedi. Armut dalda kız balkonda sallanır vay vay. Şeker yemiş dudakları ballanır vay vay. Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı vay vay. Rakıyı da şaraba katalım mı vay vay. Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı vay vay. Rakıyı da şaraba katalım mı vay vay. Üzüm habbesi, gönlüm sığmaz herkesi. Esmer sen güzelsin. Olursa o kız olsun, esmerler kovardası. Esmer sen güzelsin. Ah olursa o kız olsun, esmerler kovardası. Esmer sen güzelsin. Gelme biye, gelme biye. Bir öpücük vermedi, vallahi huylandım siye. Bir öpücük vermedi, vallahi huylandım siye.
Vay be, millet yedi galiba. Gayet güzel İbo oldu.
Otur yerine. Kıpırdama. Kimse kıpırdamasın. Otur.
Ceren, hadi kızım sen yukarı çık da ödevini yap.
Ödevim yok anne. Yaptım zaten.
Hadi kızım çık yukarı. Birazdan fırtına kopacak hadi.
Şuraya bak. 452 lira. 452 lira. Elektrik, su ve telefon faturası 452 lira.
Tamam baba, ben hallederim.
Çek elini.
Kızacak bir şey yok Kudret. Normaldir.
Bahriye, 3 faturanın toplamı emekli maaşımdan fazlaysa buna normal denmez. Buna yuh denir. Yuh!
Suya falan hep zam yapılıyor baba. Gizli zam.
Zam gizli olabilir ama telefon faturası gayet açık. Bak 300 lira. Kim konuştu ha? Kim?
Ben konuşmadım baba.
Ben de.
Ben de.
Tabii canım. Telefon kendi kendine tuşluyor ve kendi kendine konuşuyor değil mi?
Zühtü Bey'in oğlu aramıştır baba. Amerika ile konuşmuştur.
Sen hiç konuşma, beceriksiz. Zaten bir iş yaptığın yok. Bir de suçu başkalarının üstüne atıyorsun.
Teessüf ederim baba. Benim işim var. Benim türkü barım var.
Türkü barı varmış. Gördük türkü barını. Senin hayatın sahte be. SAHTE İBO.
Sen de haksızlık etme Kudret. Oğlum Kara Üzüm Habbesini gayet güzel okudu. İbrahim Tatlıses'ten neyi eksik benim oğlumun?
Nesi mi eksik? İbrahim Tatlıses'te kafa var. Bizimkinde kafa yok.
Neyse Kadir'cim sen onları al da öde. Babam boşuna sinirlenmesin hadi.
Ben öderim baba.
Çek elini. Ödeyecekmiş. SAHTE İBO.
Sen de hem ödetmiyorsun hem de sinirleniyorsun Kudret.
Yahu kadın ne ile ödeyecek ha? Millet bunun kafasına domates atmadı mı? Herkesin parasını iade etmedi mi? Para çıkışmadı da Zühtü Bey takviye yapmadı mı? Bu sahte İbo bizi herkese rezil etmedi mi?
Paran var değil mi oğlum?
Var tabii anne.
Çek elini! Varmış. Hayatın yalan senin be. O türkü barı kapanacak. Sonra her şeyi sat, kimden para aldıysa herkesin parasını öde. Sonra da git doğru dürüst bir işe gir.
Merak etme baba. Türkü bar tam para kazanacak duruma geldi. İbrahim Tatlıses sayesinde bayağı bir reklam yaptık. Artık herkes bizim barı biliyor.
Hala inat ediyor ya, hala inat ediyor ya, hala inat ediyor. Ya 40 küsür senedir bana karşı gelmekten bıkıp usanmadı bu çocuk be. Ulan bir kere de benim lafımı dinle ya. Zaten o yüzden böyle oldu. Hala bir baltaya sap olamadı. O yüzden hala faturaları ben ödüyorum. Yeter be, yeter. Biz ne zaman oh diyeceğiz bu hayatta? Eşek miyim ben? Yeter semer vurdun artık. Yeter. Yıkıl karşımdan. Kalk, git.
İyi akşamlar çocuklar.
İyi akşamlar Kadir abi. Kadir abi, hayırdır bu saatte?
Ha. Yok bir şey.
Rakı vereyim ya patron.
Yok Rafi, sen bana az şekerli bir kahve.
Tamam patron.
Çok ağır konuştun Kudret. Onuru kırıldı çocuğun.
Biraz onur olsa hayırlı bir evlat olurdu.
Çok şükür bir sıkıntımız yok. Faturalar biraz çok geldi diye.
Mesele fatura değil Bahriye. Mesele fatura değil.
Peki ne o zaman?
Mesele bu çocuğu adam edememiş olmam. Bütün suç bende. Bütün kabahat benim. İyi bir evlat yetiştiremedim.
Allah Allah. Hırsız değil, katil değil. Bak ne güzel çalışıp didiniyor işte.
Peki niye ben hala gün aşırı sinirleniyorum? Niye bitmedi benim çilem? Neden benim gözüm hala arkada? Niye benim gönlüm hala huzursuz?
Senin yapın öyle.
Benim yapım öyle değil. Eğer biraz beni dinleseydi, biraz benim istediğim gibi bir evlat olsaydı.
Canım, senin ne istediğini anlayamadık ki.
Heh, baban geldi galiba. Koş kapıyı aç kızım. Hadi.
Peki dede. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk benim yavrum. <laughs> Pembe gülüm, nasılsın?
İyiyim.
<laughs> Merhabalar anneciğim. Merhabalar babacığım.
Hoş geldin oğlum, hoş geldin.
Hoş bulduk. Verin anneciğim o mübarek elinizi öpeyim. Sizinkini de öpeyim baba.
Sağ ol evladım, el öpenlerin çok olsun.
Sağ ol babacığım.
Hoş geldin Kadir.
Oh, hoş bulduk Hülya. Hayatım, bu çiçekler senin için.
Ah,
Bu da babamın en sevdiği frambuazlı pasta.
ben hemen hazırlayayım.
<laughs> Hadi hayatım, zahmet olacak.
Niye zahmet ettin be çocuğum?
<laughs> Estağfurullah baba, görevim. <laughs>
Günün nasıl geçti bakalım anlat.
Nasıl geçsin baba? Allah'ıma şükür çalıştık geldik işte.
Nasıl evladım? Bugün işler yoğun muydu?
Biliyorsunuz sevgili anneciğim, hastanede işler hep yoğun. Bugün tam 3 ameliyata girdim.
Aferin evladım. İnsanlara şifa dağıtmak ne güzel bir şey.
Sayenizde babacığım, iyi ki ön ayak oldunuz da ben tıp fakültesine girdim. İyi ki sizi dinlemişim babacığım.
Ceren, hadi gel yavrum, sofrayı hazırlayalım. Baban işten geldi, açtır.
Tamam anne.
Gel yavrucuğum, sen bardakları çıkar, ben de tabakları.
Buyurun babacığım, bu ayki maaşım.
Aa, gerek yok evladım. Her ay maaşını bana verme. Al bakayım.
Estağfurullah babacığım, siz bizim büyüğümüzsünüz, ailemizin reisisiniz.
Hayırlı evladım benim. Al bunu karına ve çocuğuna harca. Al. Hayırlı evladım benim. Azıcık beni dinleseydi şu faturaları nasıl ödeyeceğimizi düşünmezdik.
Ya çocuklar, koskoca adam olduk. Hala fatura yüzünden, matura yüzünden fırça yiyoruz. Bu babalar çocuklarının büyüdüğünü asla kabul etmiyorlar. Hep onlara çocuk muamelesi yapıyorlar.
İbrahim Tatlıses kılığına girmene ben de çok kızdım Kadir abi. Evet, ben de.
Kardeşim bunun İbrahim Tatlıses'le alakası yok. Benim babam aksi bir adam. Her şeye engel olur. Hatırlamıyor musunuz burayı gizli gizli açtık? Niye? Çünkü öğrenseydi engel olurdu. Zaten ben ne yapsam her şeyim engel oldu.
Sen ne yapmak istiyordun ki?
Yarasın baba.
Afiyet olsun evladım, yarasın.
Baba, bir türkü bar açmaya karar verdim.
Enteresan, çok güzel.
Bütün araştırmaları yaptım. Şu anda bu işe girmek çok akıllıca.
Zaten sen araştırma yapmadan hiçbir işe girmezsin ki. Ben sana güveniyorum oğlum.
Sağ ol baba. Yalnız ilk yatırım sermayesi benim bütçemi aşıyor. Sen bana biraz destek olabilir misin acaba?
Tabii olurum oğlum. Ne demek bana biraz destek olur musun? Ben senin babanım. Sana destek olmak benim görevim. Hadi, hadi bakayım.
Teşekkür ederim baba. Sağlığına.
Afiyet olsun. Ah. Söyle bakalım, ne kadar açığım var?
Şimdi baba şöyle hesap edeyim ben. Hı? Bana azıcık destek olsaydı şu anda Bill Gates en zenginler listesinde 2. sıradaydı.
Azıcık beni dinleseydi, şimdi burada kirada oturan biz olmazdık. Bu yalı bizim olurdu bari, bizim.
Buyurun, buyurun.
Teşekkürler efendim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun, buyurun.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz Afife Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz Afife Hanım.
Zühtü Bey hoş geldiniz. Buyurun oturun.
Merhaba efendim.
<laughs> Zühtü Bey hoş geldiniz.
Merhaba efendim. Kudret Bey, bu ayki kirayı getirdim. Takdim edebilir miyim?
Ne acelesi vardı Zühtü Bey? Daha bugün ayın biri ya.
Efendim, sizin gibi kıymetli ev sahiplerimiz var. Bunun kıymetini bilmek lazım.
Estağfurullah Afife Hanım. Biz de sizden çok memnunuz.
Eksik olmayın.
Ha, sağ olun.
Sağ olun efendim.
Hiç dinlemedi ki beni. Daha bir tane evimiz bile yok. Hani ev sahibinin tepesi atsa çık dese çoluk çocuk hepimiz sokaktayız.
Hayatı boyunca hiç inanmadı ki bana. Ne yapacağım dediysem yapamazsın dedi. Neye karar verdiysem olmaz dedi.
Olur evladım olur. Hem de gayet de güzel olur. Ya İbrahim Tatlıses senin barına gelmeyecek de kimin barına gidecek ha?
<laughs> Değil mi baba? Baba ya, çok sağ ol. Bu yaşıma kadar hep bana destek oldun, arka çıktın. Bütün güçlükleri senin sayende aştım.
Estağfurullah evladım. Sendeki bu azim, bu inanç, bu kararlılık olmazsa benim desteğim neye yarar ki?
Teşekkür ederim baba. İbrahim Tatlıses'i getirebilmem için biraz likidite lazım. Sen bana destek olursun değil mi baba?
Aşk olsun evladım. Sorduğun hata. Söyle bakayım. Kaç para lazım?
Eğer bana şu kadarcık inansaydı... Aha yemin ediyorum ben bu türkü bara Shakira'yı da getirirdim, Jennifer Lopez'i de getirirdim.
Azıcık beni dinlemiş olsaydı unumuzu elemiş, eleğimizi asmış olurduk. Biz hala faturaları nasıl ödeyeceğiz onu düşünüyoruz.
Buyurun babacığım, bu annemle size aldığım yazlığın anahtarı.
Ah!
Canım oğlum benim, canım oğlum, ne gerek vardı
Ah evladım, ne gerek
Ah
aslan oğlum.
vardı?
babacığım.
Canım, canım benim.
Yavrum,
Canım babacığım.
Bir tanem benim, bir tanem benim.
yavrum benim. Ah, bir de ben sarılayım gel.
Gel anneciğim.
Ah yavrum. Ah canım evladım benim. <laughs>
Yazlık Fethiye'deymiş babacığım. Tam istediğiniz gibi.
Ah evladım benim.
Fethiye, en sevdiğim yer. Aslan oğlum.
Canım babacığım.
Canım evladım, evladım benim.
Yazlığın en alt katına bir marangozhane yaptırdım baba. Siz hani hep hayalini kurardınız ya, küçük bir atölyem olsa da orada ben hep oyma işleri yapsam diye, onun için.
Ah benim hayırlı evladım. Hiçbir şeyi de unutmaz.
Doğru, doğru. Hiç unutmaz.
<laughs> Arka bahçeye de domates ve biber ektirttim anne. Siz gittiğinizde domatesler kızarmış bile olur. <laughs>
Yavrum, yavrum benim.
Bir sorum daha var.
Uçakla mı gidersiniz yoksa size aldığım yeni arabayla mı?
Oğlum ne gerek var bu kadar şeye ya? Ay.
Ah, ah. Azıcık beni dinleseydin. Ah, ah. Azıcık bana inansaydın.
SAHTE İBO.
Oo, good morning Mr. SAHTE İBO.
Ne İbo'su kardeşim? Benim adım Kadir.
Hala bana borcum var bıyık 747. O yüzden istersen ağzımızdan çıkan ses seviyesini ona göre ayarlayalım.
Tamam, tamam. Ne istiyorsun morning morning?
Bubu uyandı mı?
Bu kim ya?
Bükem ya bükem, kız arkadaşım, girlfriend.
Aa, şu bayan ayak uzatan.
Günaydın.
Günaydın.
Ülkemi soruyorsan dün akşam çıktı gitti, bir daha da gelmedi. Ben size gelmiştir sanıyordum ama.
Hadi ya, bize de gelmedi ki.
Vallahi bilmiyorum, çıkıyorum dedi gitti.
İstanbul onu yutmuştu.
Ne yutması ya, bir dakika bir dakika.
Hadi Hülya, ben çıkıyorum.
Kahvaltı?
Ne kahvaltısı Hülya? Babam mutfaktayken kahvaltı mı yapılır? Deli miyim ben?
Kadir!
Efendim?
Bir dakika. Al şu faturaları öde lütfen. Yoksa önümüzdeki 6 ay babam başımıza kakar bu faturaları. Dün Ceren'in banyosuna laf etti. Neymiş? 2 günde bir yıkanılır mıymış?
Adam haklı. Banyo dediğin haftada bir yapılır.
Aa, o senin dediğin 30 sene önceydi canım. Hamam tası devir çoktan bitti.
Ben bu faturaları ödeyemem Hülya. Babama ver, o ödesin.
Saçmalama Kadir ya, utanmıyor musun hiç? Aa!
Tamam, tamam, aman, aman.
Ne olur unutma ha.
Cevap vermiyor. Nerede bu kız ya? Neredesin bu ya? Oo, oh.
İnanmıyorum ya, bir siz eksiktiniz yani.
Günaydın personel. Alo, Konyalı.
Hep böyle Kadir abi. Sürekli yere paralel.
Kalk bakayım Konyalı, kalk. Burası Kadir Bey Erkekler Yurdu değil, kalk. Hadi.
Aman be patron, bu saatte dükkan açmaya ne gereği var?
Ne demek ne gereği var? Dükkanı kaçta açsaydık Rafi Bey? Otele çevirdiniz burayı. Hadi giy şu yeleğini. Hadi.
Al kardeşim, ortalığı süpür.
Ha, evet hadi.
Ya temiz ortalığı daha ne sürprizim?
Ne temizle ortalığı. Çalış biraz bakayım çalış. Ben bu tembellerle bar falan işletemem ya. Batarım ya.
Tabii canım, başarının önündeki tek engel biziz zaten.
Hasan beni demoralize etme. Beni demoralize etme. Benim acilen para kazanmam lazım. Yoksa...
Yoksa?
Kapatacak o barı. İstemiyorum bar falan.
Bizim iyi bir tane türkücüyle anlaşmamız lazım Kadir abi. Bu bar başka türlü dolmaz vallahi.
Benim de aklıma geldi Hasan. Ama bize iyi bir türkücü lazım. İyi bir türkücü çok para ister. Ben o sahneye çıkan türkücüleri biliyorum. Hasılatı komple alıp götürüyorlar.
Ama teyipten çalarak da olmaz ki Kadir abi. Ya bütün barlar canlı müzik yapıyor.
İsterseniz ben söyleyeyim. Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana, wageni mwakaribishwa Kenya yetu.
Çekil şuradan, çekil, bırak.
Hakuna
Çıt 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 çetene de sar
wageni
bedene. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane.
jambo, jambo bwana, habari gani?
Çıt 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 çetene de sar bedeni bedene.
Mzuri sana, wageni.
Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane.
Aha buldum.